Değerli basın mensupları, televizyonlarının başında bizleri izlemekte olan değerli yurttaşlarımız, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Bugün koalisyon görüşmeleriyle ilgili bir başka toplantıyı tamamlamış bulunuyoruz. Bir başka değerlendirme toplantısına geçmek durumundayız. Şunu öncelikle ifade etmek istiyorum. Ne yazık ki her gün hepimizin içini yakan, bizleri üzüntüye boğan, yasa boğan haberler alıyoruz. Dün Adana Pozantı'da iki polisimiz, bugün şu saate kadar Kars Kağızman'da bir uzman çavuşumuz Allah'ın rahmetine kavuştu, şehit oldu. Tekrar kaybettiğimiz tüm evlatlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Milletimize ve yakınlarına sabırlar diliyoruz. Değerli arkadaşlarım, dün gece Pozantı'da kaybettiğimiz şehitlerimizden bir tanesi otuz iki, diğeri yirmi dokuz yaşında iki polis memuru. İkisinin de eşleri var, küçük çocukları var. Dün düzenlenen törende çekilen fotoğraf karelerinden bir tanesi benim gözümün önünden gitmiyor. Şehidimizin beş yaşındaki evladı annesinin yanında al bayrağı sarılı tabuta sarılmış, adeta babasına dokunur gibi ağlıyor. Buradan herkese seslenmek istiyoruz. Hangi anne, hangi baba, hangi insan böyle bir manzara karşısında sessiz kalabilir? Yüreğinde biraz insanlık bulunanlar böyle bir manzara karşısında isyan etmeden durabilirler mi? Evet, bizler de isyan ediyoruz. İsyan ediyoruz, çok üzgün, çok da öfkeliyiz. Çünkü hepimiz millet olarak teröre çok büyük bedeller ödemiş bir ülkeyiz. Artık daha fazla bedel ödemeye de hiçbirimizin tahammülü yok. Bu ülkede yaşayan hiç kimse bu acıları, bu kederi, bu büyük ıstırabı yaşamayı hak etmiyor. Artık bu ülkede babasına sarılarak uyuması gereken çocuklar babalarının naaşına bakarak gözyaşı <coughs> dökmesin istiyoruz. Artık bu ülkede hiçbir ana fidan gibi evladını toprağa verirken sarsılarak ağlamasın istiyoruz. Bakın, terör yüzünden son otuz yılda elli bine yakın yurttaşımızı kaybettik. Milyonlarca insanımız göç etmek zorunda kaldı.
Büyümek ve kalkınmak için kullanabileceğimiz altı yüz milyar dolar yakına kaynağı heba ettik. Bu bedelleri bir daha ödememek ve daha kötülerini yaşamamak için en büyük sorumluluk siyaset kurumuna düşüyor. Açıkça söylüyoruz. Ben bedel ödemeyeyim, gerekirse Türkiye ödesin diyen insandan siyasetçi olmaz. Siyaset, Türkiye bedel ödemesin diye her bedeli ödemeye razı olan insandan olur. Hepimiz ülkemizin geçtiği bu kritik ve tarihi süreçte bu bilinçle hareket etmek zorundayız. Terör sorununun yanı sıra çok boyutlu ve güvenlik sorunlarıyla da karşı karşıyayız. Açıkçası Türkiye bugün tam bir ateş çemberinin içinde. Suriye'de devam eden iç savaş nedeniyle en büyük bedeli ödeyen ülkelerden bir tanesiyiz. Özellikle sınır kentlerimizde büyük bir huzursuzluk ve kaygı var. dokuz yüz kilometrelik kara sınırımızın güvenliği en nazik ifadeyle söylüyorum, tartışmalı. Çevremizde de farklı gelişmeler var. Kafkaslar'da ve hemen kuzeyimizde yepyeni bir tablo kuruluyor. Avrupa Birliği ve A B D dünyanın en büyük ticaret anlaşmasını imzalamaya hazırlanıyorlar. Yani kısaca etrafımızdaki tüm siyasi ve ekonomik dengeler değişiyor. Ne yazık ki biz bu gelişmeleri bugün uzaktan izleyebiliyoruz. Yarın karşımıza çıkabilecek çok büyük bir faturayı adeta bugün görmezden geliyoruz. Değerli arkadaşlarım, ekonomide yaşanan gelişmeler en hafif deyimle alarm zilleri çaldırıyor. İş dünyası iki bin on beş yılını kaybettiğimizi açık bir şekilde ilan ediyor. Herkes iki bin on altı yılını da kaybetmekten korkuyor. altı milyona aşkın yurttaşımız işsiz, on yedi milyona yakın yoksul vatandaşımız da bizlerden, yani siyasetçilerden iş bekliyor, aş bekliyor, refah bekliyor. Diğer yandan devlet kurumlarımızda büyük sorunlar var. Yargı, emniyet ve bürokrasinin her alanında reform ihtiyacı olduğu açık.
Demokraside, güvenlikte, dış politikada ve ekonomide Türkiye çok büyük tehdit ve sorunlarla karşı karşıya. Açıkça söylüyoruz. Fırtınalı bir denizin ortasındayız. Dalgalar kabarıyor ve gemi maalesef su alıyor. Ancak biz hepimiz bu geminin içindeyiz. Bu gemiye bir şey olursa bunun bedelini hep beraber ödeyeceğimizi de biliyoruz. Değerli arkadaşlarım, böyle bir zamanda bizler asla küçük hesapların peşinden koşmayız, koşamayız. Kısa vadeli ve dar kalıplı düşüncelerle Türkiye'ye bedel ödetmeyi göze alamayız. Kendi küçük çıkarlarımızı Türkiye'nin büyük menfaatlerinin önüne asla koyamayız. Kimileri önce ben, sonra partim, sonra Türkiye diyebilir. Cumhuriyet Halk Partisi böyle bir anlayışı asla kabul etmemektedir. Biz siyasete bir şey kazanmak için girmedik. Biz siyasete bu güzel ülkeye bir şeyler kazandırabilmek için girdik. O yüzden biz önce Türkiye diyoruz, başka da sonrasında hiçbir şey söylemiyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak koalisyon görüşmelerine işte böylesi bir tarihi sorumluluk içinde başladık. Bugün halkımızın yüzde altmış beşini temsil eden, üç yüz seksen dokuz milletvekiliyle mecliste temsil edilen iki büyük parti olarak yüksek profilli büyük bir koalisyon arayışı içinde bir araya geldik. Bugün görüştüğümüz herhangi bir koalisyon değildir. Bugün görüşülen Türkiye'nin karşısındaki büyük tehditleri bertaraf edebilecek ve tarih içerisinde birikmiş sorunları çözebilecek potansiyele sahip bir koalisyon kurma çabasıdır. Bir defa herkesin şunu çok iyi anlaması gerekiyor. yedi Haziran'da yapılan seçimlerde bir milli irade tecellisi oldu. Halkımız hiçbir partiye tek başına iktidar olabilecek bir çoğunluk vermedi. Milletimiz bize birbirinizle görüşün, uzlaşın sorumluluğu yükledi. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu anlayış ve tarihsel sorumluluk duygusuyla görüşmelerimizi sürdürüyoruz. Halkımız siyasetten sorun çıkarmasını değil, çözüm üretmesini istiyor. Halkımız birbiriyle kavga eden değil, Türkiye için mücadele eden, ortak mücadele eden bir anlayış sergilenmesini istiyor. Siyaset en sıkıntılı dönemlerde kişisel çıkar arama aracı değildir. Kişisel beklentilerini gerçekleştirme alanı hiç değildir.
Sonuç istediğimiz gibi çıkmayınca haydi bir daha diyemeyiz. Bizler asil değiliz. Bizler halkın vekiliyiz. Halkımız ne emrederse, milletimiz ne işaret ederse onu yerine getirmekle mükellefiz. Biz de bu bilinçle hareket ediyoruz. Kimseye kapılarımızı kapatmadık, kimseyi ötekileştirmedik, kimseyi yok saymadık. Parlamentoda bulunan bütün siyasi partilere hak ettikleri saygıyla yaklaştık. on dört ilkemizi, ki bunlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilkeleri olarak yer aldı. Bunlar demokrasilerin olmazsa olmaz kurallarıdır aslında. Bu ilkeleri paylaşarak bütün siyasi partilerimize çağrıda bulunduk. Adalet ve Kalkınma Partisi ile koalisyon görüşmelerine de bu esaslar çerçevesinde başladık. Görüşmelerin başladığı günden bugüne kadar büyük bir samimiyetle Türkiye'nin sorunlarını çözmek, karşı karşıya olduğu, te- olduğu tehditleri aşmak için görüşlerimizi samimiyetle paylaştık. Demokrasi, ekonomi, hukuk, özgürlükler, milli güvenlik, çevre ve her alanda tespit ettiğimiz bütün çözüm önerilerimizi açık yüreklilikle muhataplarımıza anlattık. Onlarla demin söylediğim gibi paylaştık. Makam, mevki, koltuk pazarlığı asla yapmadık, yapmıyoruz. Bizim için önemli olan kimlerin hangi koltukta oturacağı değil, milletimizin bu süreçte neler kazanacağıdır. Görüşmelerimiz bu çerçeve içinde sürüyor. Programladığımız gibi görüşmeleri aynı samimiyet, aynı tarihi sorumluluk duygusuyla götüreceğimizden hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Bugün itibarıyla toplumsal uzlaşı alanı başlığı altında Kürt sorunu, dini ve inanç özgürlüğü bakımından çeşitli inanç gruplarının talepleri, kamu bürokrasisi, kamu yönetimi, medya özgürlüğü konuları başlık olarak ele alındı. Bu diğer görüşme günlerinde olduğu gibi samimiyetle Cumhuriyet Halk Partisi taleplerini, düşüncelerini masada muhataplarımızla konuştuk. Bu durumu özetlediğim bu durumu, bu süreci halkımızın, milletimizin takdir edeceğine inanıyor. Hepinize bu vesileyle bu görüşme maratonunda görev alan arkadaşlarım adına, partim adına, Cumhuriyet Halk Partisi adına saygılarımızı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Müsaade ederseniz sorduğunuz soruların tümünün yanıtı bu paragraflar içerisinde var, sorabileceğiniz. Biz şimdi değerlendirme toplantımıza geçelim. Daha sonra da pazartesi günkü son görüşmemizi yapıp sonuç belgemizi de Sayın Genel Başkanlara iletelim. Evet, çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Hasarlı diğerleri.